Değerli basın mensupları, herkese günaydın. Sesimiz ve kulağımız oluyorsunuz. Aslında ülkede 28 belediyenin 28'i de sıkıntıda. Yıllardır dilimizde tüy bitti artık. Hükümetlerin bu belediyeler yasası konusu olsun, son özellikle bu Covid-19 süreci içerisinde gerek verdiği hizmetler, üstlerine elzem olmadan verdikleri hizmetler de dahil olmak üzere devlet eliyle katkıların kesilmesi, bütün bunlar belediyeleri ekonomik olarak zora soktu. Ancak o oranda da belediye idareleri de suçludur. Gününde gerekli tedbirleri siz almazsanız, sadece işte siyaset kurumuna bunu yüklemeye çalışırsanız, bunu oturup sendikanızla, çalışanlarınızla sürekli şeffaf bir şekilde istişareli olmazsanız, hesaplarınızı da açık tutmazsanız, işte günün sonunda sokaklara çıkar emekçiler, örgütlü olduğu sendikalarıyla birlikte, ki şu an o yaşanıyor Lapta Belediyesi'nde. Siz de şimdi acaba nasıl bir çare bulalım, nasıl çözelim bu sorunu? Da emekçilerimizin hakkı olan 4 maaşı, Aralık maaşını da koyacak olursak birkaç gün sonra 5 maaşı nasıl bir kaynak yaratalım da ödeyelim derdine düşersiniz. Ben görüyorum ve üzülüyorum. Şu an idarenin tavrını ve düşüncelerini de üzülüyorum. İşte yeniden borçlanalım. Ya borcu borcuna ödemek çözüm değil. Siz gününde eğer kendi gelirlerinizi toplamazsanız, bunun yani ilgili bir vizyon, bir çaba sarf etmezseniz, halka hizmet adına yeni vizyonlar geliştirip gelirlerinizi de o oranda artırmazsanız ve sadece hazırı bulup paylaştırmak zorunda kalırsanız işte yaşanacak olan bunlardır. Dolayısıyla geçen gün zaten belediye başkanı meclis üyelerinden toplantı yapmışlar. Bizim bilgimizde yoktu zaten bu toplantı. Yani vardı da içeriğini biz bilmezdik. Gelinen noktada cumartesi itibariyle resmi bir davet aldık, geldik ve bize söylenen şu: yeniden borç yapılandırmasına gidelim ve 5 maaşı borçlanalım ve ödeyelim. Bu acizliktir. Bu sorunu çözmez. Sorunun kaynağının yarısı hükümetlerinse, yarısı da seninse, sen önce bugünden itibaren üzerine düşeni yapmakla yükümlüsün. Ders çıkarman lazım. Yarısı da eğer hükümetlerin sorunuysa o zaman gideceksin. İşte merkezi hükümet Lefkoşa'da kapısını çalacaksın, derdini anlatacaksın diye itiraf edeceksin. Ben başaramadım diyeceksin. Bana yardım edin diyeceksin. Çünkü insanlar açtır. Bakın insanlar açtır. Borçlanacak yok efendim, bu eylem kalkmayacak. Çalışanın mağduriyeti giderilmediği sürece bu eylem kalkmayacak. Hatta hatta bu eylemin ateşi yükselecek. Bu eylem gerekirse Lefkoşa'ya da taşınacak. Ama Lefkoşa'ya eylemi taşımak bizim için de kolaycılıktır aslında. Önce bir hesap verecek Sayın Belediye Başkanı. Yapması gerektiğini gününde yapmadığı cihetle şimdi dersini çıkaracak. Sonra Lefkoşa'ya gidilecek. Dolayısıyla bu bir stratejidir. Siyasilere de bir daha sizin aracılığınızla bir daha her gün yapacak bu çağrıyı. Ta ki anlasınlar. 23 Ocak'ta bir erken genel seçim var değil mi? Ben şimdi siyasilere sorarım. Ne yüzle gelecekler Lapta'nın köylerinde oy devşirmek için insanlara boş vaatlerde bulunacaklar? Bu ülke ne çektiyse, bu halkın başına ne geldiyse siyaset kurumunun yüzünden geldi. Emeğe saygı yok. Emek sömürücülüğü had safhada. Sektörlerin sorunları zaten belli. İnsanlar kan ağlar. İşsizlik başka bir şeydir, açlık başka bir şeydir. Bu toplum açlıkla da karşı karşıyadır. Ve biz seçim yapacağız, hükümetçilik oynayacağız ve devlet yapısı içinde bir şeyleri yönettiğimizi zannedeceğiz. Gençlik şu an doktor, hemşire, Avukat, kalıpçı, demirci, garson, bütün iş alanlarından insanlar bir sendikamızın kapısında Rum tarafında gerek normal mesai içerisinde gerekse de part time iş arama derdine düştü. Ve bu insanların eminim %30'unun bu tarafta mevcut işleri de var. Ve insanlar şu an açlıkla karşı karşıyadır. Ev taksitlerini ödeyemiyorlar. Çocuklarını okutamıyorlar. Aldıkları arabaların taksitlerini ödeyemiyorlar. Mutfaklarını çeviremiyorlar. 8.000 insana iş sahası açmış Rum tarafı ve bizim gençlerimiz, bizim insanlarımız o tarafta şimdi çare bulmanın derdine düştü. Lapta emekçileri nereye gönderelim biz? Yollayalım Anastasiadis'e, alsın Istrovolo Belediyesi'ne bu arkadaşları. Bunu mu mehel görürler yani bize? Güney Kıbrıs'taki belediyelere istihdam talebimiz var. Bunu mu yapalım? Bu ülkede şu an yaşanan sıkıntıların mini bir örneğidir Lapta Belediyesi. Makam arabası devam. İzez ikramlar devam. Üst kademenin altında Mercedesler de var bu belediyede. Ya hiç insan utanmaz mı? Hiç mi insanın vicdanı sızılamaz? Ve en azından çıkıp emekçisine ve arkadaşlar gelebildiğimiz nokta bu. Bunu bölüştüreceğiz. Binecek BMW'ye, gidecek Lefkoşa'ya, bekleyecek X bakanı, Y bakanı, A başbakanı. Çözüm bul bize. Böyle çözüm bulunmaz. Gel bakalım emekçinin arasına. Belediye başkanları 28 tanesiniz. Hiçbirinizi de ayırmam. Gelin emekçilerle birlikte yasalar çerçevesinde ama. Bak bunu söylerim çünkü hemen yanlış yere çekmeye çalışırlar. Mücadele edelim Lefkoşa'da. Hesap soralım hükümetlere. Gerekirse o koltuklardan gönderelim kendilerini. Bakalım nasıl düzelir bu işler. E yok, ayıp değil mi ya partimize? Hiç olur mu zarar görecek partimiz? Bütün çalışanların yok mu siyasi ideolojik düşünceleri? Yok mu bu insanların oy hakkı, gider her biri bir siyasi partiye oy verir? Ama söz konusu ekmek olduğunda her şey bir kenara konur. İşte o kavga en onurlu bir şekilde o mücadele verilir. Sendikanın başkanıyım ama bir bireyim. Ben siyasilere hiçbir zaman güvenmedim. Zaten onlar yüzünden bu toplum bugünlerde bu sıkıntıları yaşar. Ve göreceksiniz, halk iktidarı sokağa taşmadığı sürece biz hiçbir sorunu çözemeyeceğiz. Olasıdır bu sorun çözülür. Çözmedikleri cihetle de sokaktayız. Sokakta kalmaya da devam edeceğiz. Ama bir belediye başkanı paylaşımında geldiğimiz noktada emekçilerin mücadelesini sendikalarıyla birlikte esefle kınıyorsa bir özür borcu var. Sorun çözülse de belediye başkanı egosunu aşağıya çekip emekçilerden özür dilemezse işbaşı da yapılmayacak. Bu da bir gerekçedir. Tekrardan size teşekkür ederim. Sesimizsiniz, kulağımızsınız, iyi ki varsınız. Siz basın emekçileri, biz belediye emekçileri hep birlikte bu ülkenin sorunlarını hep gündemde tutmaya devam edecek.